Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Arkadaşlar selam. Videoya hoş geldiniz. Bugün Top Lane'de Vayne videosu çekeceğiz. Karşımızda Yone var.
Yazılımlar ortadan kaldırılmalı.
Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. ADC main olduğumu zaten biliyorsunuz.
Kadından geriye hiçbir şey kalmadı.
Zaten kanaldaki çoğu videoda ADC'lerle alakalı. Bugün birkaç bir şey var konuşmak istediğim genel olarak. Biliyorsunuz zaten videoların çoğu yayınlardan geliyor. Yayınlarda güzel geçtiğini düşündüğüm, izlemeye değer olduğunu düşündüğüm videoları YouTube kanalına atıyorum ve sizlerin desteğiyle de büyümeye çalışıyoruz. Şimdi az çok bildiğiniz üzere ben artık birkaç seneye aşkındır yayın yapıyorum Twitch üzerinde. Sadece YouTube'a içerik üretmiyordum. Çünkü zamanım olmuyordu. Daha doğrusu zamandan ziyade YouTube'a atılabilecek bir oyun oynamıyordum. Valorant oynuyordum ve Valorant kanalım da halihazırda var. Ama Valorant'ı bıraktığım için artık Valorant içeriği üretmiyorum ve sadece yayın yapıyorum. Şimdi <clears throat>
Sonunu düşünerek oynuyorum.
ilk konuşmak istediğim konu, <clears throat> iki konumuz var tabii bugün. Sohbet muhabbet tadında geçecek bir video olacak bu arada. Hani öyle aman aman tryhard oynayayım işte Vayne'le maç taşıyayım falan diye değil. Zaten bunları hani yayınlarda elimizden geldiğince yapıyoruz. Elimden geldiğince <clears throat> bu maç biraz sohbet muhabbet etmeye oynayacağım.
Hız aşımı aktif.
Tabii ki de izlemeye değer bir maç olması için uğraşacağım ama eninde sonunda şöyle söyleyeyim, biraz da sohbet muhabbet edeceğimiz bir video olacak. Şöyle bir tane vuralım.
İnsanlığımdan geriye sadece bir kalıntısı kaldı.
Bugün açık konuşmak gerekirse ilk konuşmak istediğim konu, bazen YouTube videolarına çok böyle garip yorumlar geliyor. İşte çok kötü oynamışsın, bu maçı niye YouTube'a attın vesaire diye. Böyle kısa bir takas.
Gece
İşte niye attın bu videoyu, niye bu kadar kötü, hani işte YouTube'u bırak vesaire diyen arkadaşlarımız oluyor bazen ki o yorumları da birazdan base'deyken göstereceğim. Şimdi ilk yorumumuz şu şekil. Kısa olsa bir göstereyim hemen şöyle. <clears throat> Arkadaşın YouTube videosuna attığı yorumlar bu şekilde. Uzun uzun tabii ki de göstereceğim bunları ama şimdi o videoda biz yanlış bilmiyorsam Caitlyn maçıydı.
Ancak hata yapabiliyorsak özgür.
Arkadaş maçın kötü olduğunu düşünmüş ve hani kendi düşüncesiyle bir şöyle bir tane daha patlatırsam W eleştirmiş ama arkadaşlar şimdi eleştirilere tamamen açık bir insanım.
Artık insanlıkla bağım kalmadı.
Bunu bir ilk başta söyleyeyim. Asla ve asla herhangi bir insanın fikirlerine veyahut da diğer hiçbir şeyine saygısızlık yapmamaya çalışıyorum. Ama bazı arkadaşlarımız yalnız bizi dövüyorlar.
Yani gelebilecek en zor matchup gelmiş bu arada.
Kod adının yalanlarının arkasındaki gerçek benim.
Neyse. Elimden geldiğince yapıcı eleştirilere açık bir insan olmaya çalışıyorum ve her zaman da öyle olmaya özen gösteriyorum diyelim.
Güvenlik protokolünü
Şimdi videonun yorumlarını attı. Yorum şu şekilde arkadaşın. Arkadaş kötü oynadığımı ve hani bu maçın YouTube'a atılmaması gerektiğini düşünmüş ve bunu dile getirmiş. Şimdi o maçta arkadaşın söylediklerine ziyade şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu maç bizim YouTube'a attığımız Caitlyn maçıymış. 19-6 durumdayım ve videoyu zaten izlemişsiniz eğer. Benim bu maçı taşıdığımı bilirsiniz. Şimdi ben bu maçı taşımama rağmen arkadaşı dediklerine göre ben kötü oynamışım ve karşı ADC benden daha iyi oynamış. Helal olun Fiddle. Geliyorum kanka. Anla ki. Dediğine göre ben kötü oynamışım maçı ama şimdi <clears throat> az önce gösterdiğim SS'ten de fark ettiyseniz videoda ben 300'ü aşkın farm yapmışım.
Hız takviyesi başarılı.
20'ye yakın killim var. Hatta 20 killim var düz hesap. 20'ye 7 oynadım ben o maç. Bunu yapmama rağmen arkadaşın dediği şey karşı ADC işte daha iyi, işte Morgana senin iyiydi sen kötü oynadın falan diye böyle saydırmış bayağı, işte YouTube'u bırak bu işler senlik değil, işte videoların çok kötü vesaire.
İnsanlığı kirli tutarsan geriye sadece ölüm kalır.
Arkadaşlar şimdi sizden ilk başta şunu rica edeceğim. Yorum yapmadan önce genel olarak yani ben kendi bakış açımdan söyleyeyim. Siz tabii nasıl düşünüyorsunuz, nasıl yaşıyorsunuz bu hayatı bilmiyorum ama yorum yaparken bir insanın yaptığı herhangi bir işe yorum yaparken benim açık fikirliliğim şu yönde. Sadece konuşmak için konuşmamak lazım veya eleştirmek için eleştirmemek lazım. Yani altı boş olan bir eleştiriden ziyade gerçekten üzerine düşünülmüş yapıcı bir eleştiri yapmak her zaman bir insanın yaptığı yanlışı onu söylemek için veya düşüncelerinizi ifade etmek için bir numaralı kuraldır bence.
Sınırlayan bir şey kalmadı.
Ya bu arkadaş hani nasıl diyeyim size biraz saçmalamış açık düşün, hani benim düşüncemde. Çünkü dediğim gibi o maç benim zaten mentalim kırıktı. Ben şimdi şöyle söyleyeyim size, az çok biliyorsunuzdur. Çok fazla hani yayında maç atıyoruz ve ister istemez insanın mentali bir yerde kırılabiliyor. Benim mentalimin kırık olduğu bir maçta o maçtan sonra çıkıp West'e girmişim, işte maç atıyoruz vesaire. Yanımdaki adam da bu arada asla beni dinlemiyor. Şimdi bunu da ben kendi bakış açımdan <clears throat> yorumlayayım. Bildiğiniz gibi hani bot lane'de biz iki kişi oynuyoruz sonuçta. Biz iki kişi oynamamıza rağmen bu adam hani benim dediklerimi yapmaktan ziyade, çünkü ben ADC main'im. Hani ben biliyorum karşımdaki adam ne kadar hasar çıkarabilir, işte ne kadar vurabilir.
İndirime tamamlandı.
Bunları bildiğim için karşımdaki, yanımdaki adama dalmasını istiyorum ve benim dediğimi yapmadığı zaman, kendi kafasına göre daldığı zaman ister istemez o lane lose lane'e dönmüş oluyor.
Şimdi bu arkadaş bunu yaptıktan sonra kalkıp lane'de benim dediğimi yapmayıp kendi halinde Q'ları, W'leri veya herhangi bir şey ya kaçırırsa ben otomatik olarak tilt olmaya başlarım.
Kalırsan yer yerde canavar görmeye başlar.
Çünkü hani şöyle söyleyeyim size, biliyorsunuz ki Morgana'dır, Lux'tır, bu tarz şampiyonları ben sevmiyorum. Hatta yayınlarda da herhangi bir ranked maçımda da her zaman bu karakterleri banlarım. Çünkü dediğim gibi skill shot karakteri olduğu için düşük elo'da bir skill kaçtığı zaman adam direkt aşağı yatıyor.
O da beni yalanları yavaş yavaş öldürür.
Hani hiçbir şey yapamıyor. Ne ADC'sini koruyabiliyor, ne adam akıllı hasar çıkarabiliyor. Durum böyle olunca tabii ki de hani ister istemez insan tilt oluyor ve yanındaki adama toksik atıyor. Şimdi insan insanın zehrini alır diye bir laf var yani. Bunu bilenleriniz vardır illaki.
Aldanmaya
Neyse velhasıl kelam, konuyu uzatmayayım. Eleştiri yaparken mutlaka ve mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım. Veya bir şey hakkında eleştiri yapmadan önce ondan önceki işler varsa, ki bunların kaydı her zaman YouTube'da var. 40 güne yakındır video atıyoruz sonuçta. Yani biraz daha yapıcı eleştiri yapmak lazım bence. Konuşmak için konuşmamak lazım. Hani bu nasıl diyeyim size? Bu eleştiri değil. Tekrar söylüyorum. Herkesin fikrine, düşüncesine saygım var ama kalkıp da yani sadece mental düşürmeye veya moral bozmaya çalışmak, hani açık konuşayım, ben böyle şeylere morali bozacak bir insan değilim.
Sıfıra indir.
Çünkü hani dediğim gibi artık uzun süredir bu işin içindeyim ve hani 2 seneye yakındır neredeyse yayın açıyorum. Her türlü işte toksidir, ne bileyim farklı düşünenidir illaki oluyor ve geliyor da yayınlara, hani söylüyorlar, ediyorlar. Ama yani yapıcı bir yorum olduğu zaman dikkate alınır bu. Orada atıyorum 40 video varsa bir tane video kötü olabilir.
Sonraki versiyonda güce ihtiyaçları kalmayacak.
Evet, buna katılıyorum ama geri kalan videolar kötü olmadığı halde sen kalkıp bir video kötü deyip sadece o video üzerinden yorum yapıyorsan bu eleştirmek değildir. Bu sadece konuşmak için konuşmaktır bence. Şimdi hani söyleyebilirsiniz, nereden biliyorsun adam başka videolarını izlemediğini vesaire, ama izlemiş olsa zaten o videoda benim mentalimin ne kadar kırık olduğunu anlardı. <clears throat> Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi çocuktan bir gank var burada da. Yani anla ki burada burayı SS, aslında burayı ittirmek lazım da.
Yeniden başlatmamız lazım.
Aha geldim lan. Şurayı bir oynayayım. Konuşacağım arkadaşlar. Şu çocuğu kesebilirsem. Güzel. VP kankam. <clears throat> Neyse, nerede kalmıştık? Konuşmamıza biz devam edelim. Dediğim gibi benim YouTube yorumlarında ben açık konuşmak gerekirse her zaman ve her zaman yapıcı, gerçekten böyle oturup analiz edilmiş, üzerine düşünülmüş yorumlar görmek isterim.
Yeniden başlatıldı.
Çünkü tekrar söylüyorum, birinin hayatını veyahut da herhangi bir şeyini eleştirmeden önce empati kurmanız lazım. Bu adam bu videoyu YouTube'a üretiyor. 40 güne yakındır bu adam her gün düzenli olarak video atıyor. Ben bu adama bu yorumu yaparken
Onlar
gerçekten doğru bir şey üzerinden mi yorum yapıyorum? Veya videoların kalitesine laf edebilirsin. Bu gayet olabilecek bir şey. Ama kalkıp da hani böyle nasıl desem Garip yorumlar atmak bilmiyorum, bana saçma geliyor. Sen bir git aga. Tık. Devam.
Bu dünyayı koruyabilecek sadece ben varım.
Tamam, güzel. Her neyse, bu konu benim için böyleydi. Tekrar söylüyorum, kötü yorumlarınızı her zaman açığım. Her zaman eleştirilerinizi açığım. Ama hani ciddi anlamda böyle oturup üzerine tartışılabilecek yorumlar yapmanız her zaman benim için daha önemli.
Teknolojinin değer
Tekrar tekrar söylüyorum. YouTube videolarına bir tane, iki tane, üç tane yorum gelmiyor. Onlar da yorum geliyor ve ben bu yorumları zaten hepsini okuyorum. Hepsine de cevap vermeye çalışıyorum. <clears throat> Bir dakika. Kazıkatörü iyi kullandık da. Burayı ittirip gitmek lazım.
ölüm ve gölgeler yan.
Tamam, Diana geldi. Ölür mü? Ölür. Ölmedi mi ya? Flash yok, ultisi yok diyelim şöyle. <clears throat> Neyse, bu konuyu burada ben kendimce kapatıyorum ve ilerleyen dönemlerde de hani yapıcı yorumlarınızı, video hakkında görüşlerinizi daha böyle hani ciddi anlamda üzerine düşünülmüş ve mantıklı bir şekilde yapacağınızı umut ediyorum. Geçelim bir diğer konumuza. Fazla da baymak istemiyorum bu konu hakkında. Çok uzun konuştum, kusura bakmayın tekrardan. Bir diğer konumuz kanalın gidişatı. Şimdi öncelikle bu konuya girmeden önce hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hani 38-40 abonesi olan bir kanal için gerçekten çok güzel ilerliyor kanal. Her anlamda, böyle ciddi anlamda söylüyorum. Her anlamda çok böyle güzel izleniyoruz. Çok böyle güzel yorumlar, çok güzel etkileşimler alıyoruz. Ve dediğim gibi ben açık konuşmak gerekirse kanalın bu gidişatından gayet memnunum. Tek sıkıntımız videolara az like gelmesi ve hani abone olarak çok geri düşmemiz.
Ama anılarım hala.
Bence yani açık konuşayım, ben YouTube analizlerini düzenli olarak bakmayı seven bir insanım. Analizlere uygun hareket etmeyi de seviyorum. YouTube analizlerine baktığım zaman gerçekten videolar izleniliyor. Belli bir yerine kadar videonun izleniliyor. Ama ve lakin abone sayısına bakmış olduğum zaman çok az abone geliyor.
Neon dünyasında karanlık değil.
Yani benzersiz izleyici sayısı 100, 120, belki 130'lara kadar çıkıyor ama o videodan gelen abone sayısı gerçekten çok az. Videoların hani abone olmasanız bile neyi beğenmediğinizi veya herhangi bir sorun olduğunu, sizce neyin değişmesi gerektiğini bana YouTube yorumlarında söylerseniz ben buna uygun hareket ederim ve nasıl diyeyim, belli bir kitleye hitap etmek için elimden geldiğince o kısmı düzeltmeye çalışırım.
Korkutucular
Eğer hani dediğim gibi tekrar söylüyorum, eleştirilere tamamen açığım.
5 saniye içinde
Yapıcı bir eleştiri olduğu sürece, gerçekten mantıklı, mantık çerçevesinde bir eleştiri olduğu zaman mutlaka ve mutlaka o eleştiriyi zaten gözü önünde bulundururum ve hani onu elimden geldiğince uygulamaya çalışırım.
Durumlar böyle. O zaman videonun bu kısmında küçük bir hatırlatma da yapalım. Buraya kadar videoyu izlediysen demek ki beğenmişsindir. Videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen bir like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın ki biz de hızlıca büyüyelim, kanalı büyütelim ve zaten bildiğiniz üzere LoL hani artık TR'de o kadar sevilen ve oynanan bir oyun değil.
Kod adıyla savaşırken sadece ölümcül olur.
Belki seviliyordur ama oynanmıyor kitlesinden kaynaklı olarak. <clears throat> Bu yüzden açık konuşmak gerekirse desteğinize bu kısımda biraz ihtiyacımız var. Siz de bu isteğimizi mazur görüp bence bir like atıp kanala da abone olursunuz diye düşünüyorum.
Saldırı amacı değil elbette.
Yone'yi görsek. Neyse geçelim maça. Vayne aldım topa. Niye aldım?
Cehalet.
Açık konuşmak gerekirse kanserlemek istedim biraz. Bildiğiniz gibi Vayne top pek sevilen bir karakter değil top'ta. Genel olarak ADC'de vesaire çok seviliyor ama top lane'de asla <laughs> sevilmeyen bir kardeşimiz, bir ablamız. Biliyorum aga. Koşalım hemen. Yani. Buraya oynayamayız. Bizim Zed sattı burayı. Bu Yone bir yerlere gidiyor, bir yerlerden geliyor. Bir anlayamadım ben bu adamı ya. Bir garip. Şöyle bana bakıyor. Aynen. Hop, hop, git aga. Diana yine bizde. Şey.
Yeniden yükleniyor.
<coughs> Ghost'um var, ultim var. Ben bu çocuğu keserim. Sadece Diana'nın nerede olduğunu görmem gerekiyor.
Rüzgar kaçıyor.
Döneceksin ki aga buraya, hiç sorun yok. Üf, söneyim. Çok güzel.
Gerçeği biliyorum. Güvenlik protokolüm var.
Şey. Gördüğünüz gibi böyle ilerliyor matchup. Yone matchup'ı zor bir matchup bence bu arada. Hani tanklardan ziyade hoplama zıplamadır işte ıvır zıvır skill'leri olduğu için. Ben bu arada eski Vayne oynayacağım bu maç. Hani üçlü kuvvetli değil de eskiden beri oynadığımız, hep alışık olduğumuz Vayne build'ini oynayacağım. Guinsoo'lu Vayne build'e. Ben açık konuşmak gerekirse Guinsoo'lu Vayne build'ini ebedili ama üçlü kuvvetli Vayne build'ine göre daha çok seviyorum. Çünkü bir anısı var, anladın mı? Yani hem atak speed'i çok fazla olduğu için ben zaten atak speed'i çok olan char'ları çok seviyorum. Az çok biliyorsunuzdur. Jinx'tir, işte efendime söyleyeyim Vayne'dir, Kog'Maw'dır.
Kod adının programlamasını tamamlamak
Hiper carry'leri Kai'Sa'yı da bu şeye de dahil edebiliriz tabi. Bunları çok sevdiğim için bunları daha çok oynuyorum.
Başka bakalım anlatılabilecek neyimiz var. Twitch yayınlarından bahsedeyim biraz. Az önce dediğim gibi uzun süredir Twitch üzerinde canlı yayın yapıyorum.
Kod adının
Canlı yayınlara da katılabilirsiniz bu arada. Her akşam canlı yayın açmaya çalışıyorum. Canlı yayınlarda bayağı eğleniyoruz. Arkadaşlarla oturuyoruz, sohbet, muhabbetler ediyoruz falan. İşte ekibimiz var, 2-3 kişilik takılıyoruz, ediyoruz. Birlikte çok güzel böyle hani Clash maçlarıdır. Denk geldikçe Clash oynuyoruz. Denk geldikçe <clears throat> her gün zaten solo duo atıyoruz.
Artık kod adının bir parçası değil.
Denk geldikçe esnek giriyoruz. Sohbet, muhabbet ediyoruz. Hani nasıl diyeyim size, zaman öldürmek için veya <coughs> eğlenmek isterseniz bir yayın kanalına da Twitch'e de göz atın derim.
Artık bana sadece anılarım ve bu
Başka Discord'umuza katılabilirsiniz. Discord üzerinde pek aktif değiliz. Hani şu şekilde aktif değiliz. Chat'imiz pek akmıyor Discord'da. Sabahları işte yazıyorlar birbirlerine, insanlar sohbet muhabbet ediyor. Sonra dağılıyor. İş güç oluyor işte, ne bileyim bir okula gidenleri var, liseye gideni var. Böyle bir ortamımız var.
Geceyi avucumun içi gibi bilirim.
Dediğim gibi aramıza katılırsanız bayağı hoşnut oluruz. Tabii ki dediğim gibi büyümek istiyoruz biz de. Bu camiada zaten dediğim gibi pek fazla ADC oynayan insan yok. Hani benim de iyi ADC oynuyorum gibi bir şeyim de yok yani, onu da bir söyleyeyim de. Şimdi sen kendini ne sanıyorsun, e-sporcu musun falan demeyin. Ben aranızdan biriyim yani, öyle takılıp eden, kendi halinde video üretmeye çalışan biriyim. Ve aman aman hani böyle benden plays'ler falan. Yani arada böyle çok arada, çok arada gosuluğum tutuyor. Arada böyle güzel videolar çıkıyor. Ama genel olarak dediğim gibi elimden geldiğince kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum. Eğlenceli bulduğum içerikleri üretiyorum.
Kötü amaçlı yazılımlar ortadan kaldırılmalı.
Zaten hani videoların çoğunu da attığım zaman ya fazla bol killi maçlar oluyor ya da dediğim gibi hani böyle eğlendiğim, gerçekten ciddi anlamda güzel geçtiğini düşündüğüm maçlar oluyor. Şuradan bir tier 2'yi de bir söküp götürelim evimize. Bize gelen yok. Madem gelen yok, top lane'de tier 3'e kadar dayanırız.
Sonunu düşünerek oynamalı.
Orada fightlıyorlar aralarında. Burada kuleyi alalım. Ya arkadaşlar şimdi şöyle <laughs> söyleyeyim. Açıkçası şimdi bir anda niye Vayne top videosu geldi diye sorabilirsiniz. Böyle bir soru yöneltebilirsiniz. Ya aga, açık konuşmak gerekirse ben biraz sıkıldım. Hani bot lane'de oynamaktan. Bu aralar biraz top lane'e sardım bu birkaç gündür. Top lane'de oyun oynuyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Top lane'de ağırlıklı olarak işte Darius'tur, ne bileyim Garen'dir. Vayne'i tabii pek oynamıyorum.
Hız aşımı aktif.
Pek sevilmediği için ama
Sekansı devrede.
Garen'dir, Darius'tur, işte efendime söyleyeyim başka ne var, Mundo'dur. O tarz şampiyonları oynuyorum. Zevk de alıyorum açıkçası. Hani biraz ADC'yi böyle spamlayıp spamlayıp sonrasında biraz değişiklik yaptığım için oynayış olarak güzel geliyor şu anlık. Bu arada şu şey muhabbetini de biraz anlatayım ben. Biliyorsunuz ki bu birkaç gün önce oyuna yeni kostümler geldi. Heartsteel, Çelik Yürek kostümleri, Heartsteel kostümleri işte her neyse yeni Riot'un müzik grubu olan Heartsteel'in zımbırtıları geldi. Orada Aphelios ve Ezreal'ın şeyleri var. Kostümleri var. Denk gelirse o ikisinden birinin videosunu çekmek istiyorum. Hatta ikisinin bile videosunu çekebilirim. Kostümleri genel spotlight olarak baktım, ben beğendim. Yani fena kostümlere benzemiyorlar.
5 saniye içinde minyonlar yüklenecek.
Gayet böyle güzel, hani bol efektli güzel kostümler. Şimdi Aphelios'un kostümüne pek bir şey diyemeyeceğim. Çünkü hani Aphelios'un zaten kostümleri genel olarak güzel. Ama hani Ezreal'ın bana kalırsa Savaş Akademisi ve şu bir tane kostümü var, siyahlı miyahlı. OP Force muydu? Sky Force muydu? Ya öyle bir şey işte. Hani o kostümü hariç pek beğendiğim bir kostümü yok Ezreal'ın.
Ancak hata yapabiliyorsam düzeltebilirim.
Bu yüzden açık konuşmak gerekirse ben yazmayacağım bir şey ya. Kendimi susturacağım. Ezreal'ın o yüzden pek beğendiğim bir kostümü yoktu. O anlamda böyle bir hani denemek babında o kostümlerin videosunu çekebilirim. Güzel olur yani en azından.
Artık inkar zamanı kalmadı.
Kanka bu adam çık diyor. Ben salacağım. Ya da salmayacağım. Ben midde duracağım. Oyun bitti.
Kod adının yalanlarının arkasında
Şuraya bir yürüyelim. Adamla bak chat yaptık diye bizim elemanlar öldü ya. Ya şu TR sunucusunun chat sevdasını ben gerçekten anlamıyorum ya.
sensörler devrede.
Ben kendimi muteleyeyim en iyisi. Tamam. Kendimi muteleyeyim. En iyisi kendini muteleyip oyununa bakmak. Çok fazla chat yapıldığı zaman sıkıntılı durumlar yaşanıyor. Bu çocuk bize ulti bakıyor bu arada. Atmadıysa az önce.
Hepimiz Neon'un esiriyiz.
Bu arada sırf Vayne'in şu kod adı Vayne kostümünü denemek babında bizim arkadaş Emir'in <laughs> hesabına girdim. Biliyorsunuz benim normal kendi hesabımda Şafak'ın Arbaleti Vayne var.
Hız takviyesi başladı.
Kod adı Vayne'i zamanında almak istiyordum. Alamadım. Daha doğrusu almadım. Niye almadım bilmiyorum. Çünkü ya kod adı Vayne'in şöyle bir olayı var. Ultisi vesaire çok güzel. Bol efektli bir kostüm. Evet ama bana kalırsa karakterin E animasyonunda bir sıkıntı var. E animasyonu ekstra animasyonla attığı için İster istemez pay to lose kostümü gibi oluyor. O yüzden pek de açık konuşmak gerekirse Vayne'in kodladığı Vayne kostümü pek sevmiyorum. Olay böyle. Aslında bir fight atabiliriz ya burada. Baron fight'ı. Hadi bir şey lan. Yapın bir şey. Naut'un satış kaliteli. Bizim bebe fight diyor. Ben de geldim. Ve güzel. Okey. Baron. Alamaz mıyız? Oo, FF geldi. Güzel. Güzel. Yone hala sövüyor da bunun Allah'ı yok galiba falan diye. <laughs> Güzel ya. Kısa böyle tadında 20 dakikalık 22 dakikalık güzel bir video. 9K vurmuşuz ama iyiyiz. İyiyiz. 5'e 2 oynamışız. Fena değiliz. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sadece sohbet dediğim gibi bu tamamen sohbet muhabbet videosuydu. Asla ve asla hani oynayış videosu değildi. Sadece öyle arkada tadımlık top lane Vayne videosu olsun istedim. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bu zamana kadar verdiğiniz bütün destekler için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.